Where'd you find this?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir mini games oynayacağız arkadaşlar. Belki Minecraft'ta daha önce görmediğiniz bir şey ya da görmüşsünüzdür de hepiniz görmemiştir diye tahmin ediyorum. Bu arada ne, go- ne ara gol yedik? Futbol oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta futbol. Abi bir bir. Topu başlattık arkadaşlar. Biz kırmızı takımız. Topu orada bakalım. Evet arkadaşlar. Topa vurmak gerçekten aşırı derecede zor. Abi iki bir yeniliyoruz. Çok gol oluyor arkadaşlar. Ee, iki el atmayı deniyorum. Başlattık. Bayağı bir güzel vurduk. Aman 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 aman. Kaleci bizim kazmak gibi. Böyle iki, iki kere space başlayınca da ee, uçuyormuşuz. Böyle. Evet arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz? Gerçekten ee, bu ikinci oynayışım falan. Top gelmiyor ki bize. Top nerede? Heh. Bakalım atabilecek miyiz golü? Gol atmak gerçekten çok istiyoruz arkadaşlar. Bakalım atabilecek miyiz? Top nerede? Top arıyorum. Topa vurduk. Ah be, olmaz. Olmaz oradan. Vurabilecek miyiz? Adamlar alıyor çok rahat ya. Bu arada arkadaşlar klavye verdikten sonra hangi klavye kullanıyorsun demişsiniz. Ee, Everest K B R sekiz arkadaşlar. Everest Rampage ürünü gerçekten de güzel. Ee, bir klavye. Abi vuramıyorum ben topa. Uber Nubus. Kendi kalemize atmayalım da. Saymaz zannediyorsun ya kendi kalemize at- atarsak. Vurduk topa. Abi üç bir ya. üç bir yeniliyoruz gerçekten, nasıl yeniliyoruz? Nereye, niye oraya vuruyorsun kardeşim ya? Abi dördü yemeyelim de. Vurduk mu topa? Böyle oynamayı deneyeceğim arkadaşlar, bakalım. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Yine vuramadık. Karşı takım iyi biliyor galiba da. Ah be, çıkardı kaleci. Bizdeki kaleci değil yani. Bizdeki baya kötü. Bakalım vurabilecek miyiz? Atabilecek miyiz? Atamadık be. Vuramadık.
Ve gol. üç iki oldu durum. Bitmesine bir dakika on beş saniye var arkadaşlar. Bakalım gol atabilecek miyiz? Hadi yenelim bari. Bundan sonra bir iki tane daha maç girerim büyük ihtimal. Bir tane daha girerim büyük ihtimal arkadaşlar. Bu biraz böyle tanıtım tarzı olsun. Vurduk güzel. Vurmayı başardık. Ama vurmakla da bitmiyor. üç üç mü olacak? Ve üç üç oldu. Çok güzel. Son elli saniye. Bakalım hangi takım yenecek? Umarım kırmızı takım, yani bizler yeneriz. Öyle tahmin ediyorum ki. Ama yemeyelim, sakın yemeyelim. Yersek atamayabiliriz. Bırak hocam. Abi yapma ya. Bana mı çarptı? Abi kendi kalemize attık ya. Ve dört dört. Muhteşem bir gol daha arkadaşlar. Top bekliyoruz. Biz vuramadık. Kaleci ya vurdu bizim kaleci. Yeme sakın, yeme sakın. Uzatmaları gidecek mi acaba? Ve beş dört son saniye golüyle öne geçiyoruz. Ve süper be, yendik. Efsane bir geri dönüş yaptık arkadaşlar. Muhteşem çevirdik. Biz gol atamadık ama bizim o takım arkadaşlarımız ee, sağ olsunlar güzel bir gol attılar açıkçası. Bu arada bir saniye. Eee aynen ha, şimdi düzeldi. Ara sıra böyle laglar oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada iki haftadır video gelmiyordu. Bunun için kusura bakmayın. Ee, her gün artık video gelmeye devam edecek. Ee, şu an biz neyi bekliyoruz? Ha, şuradan play yerlerine girelim hemen. Oynayalım arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Bu biraz tanıtım tarzı olsun dediğim gibi. Aa, yanlış yanlış mini games'e girdik. Yanlış mini games'e girdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Galaksi savaşlarına girmişim yanlışlıkla. Şu an çık dedim de bakalım. Heh, tamam şimdi geldim. Ee, biraz lag var zannediyorsam. Hypixel serverında. Evet, şu an yine oldu zannediyorsam. Aynen. Bayağı bir kişi olduğu için lag da oluyor arkadaşlar. Evet, buradan hemen ee, girebiliyoruz. Evet. Yine bir ee, lag mı girdi? Evet, şu an düzeldi arkadaşlar. on saniye sonra e, yeni maçımız başlayacak. Hangi takımız? Bu sefer mavi takımız. Bakalım mavi takım e, bize nasıl gelecek? Şöyle topa vuralım da bir al ayağımız alışsın. Ah be, vuramadık. Direkt gol yemek istemiyorum. Ve gol bir sıfır. Bu arada kırmızı takımmışız arkadaşlar. Demin ee, mavi takım diye gösterdi yanılmıyorsam. Ya da ben mi yanlış gördüm?
Şöyle. Bakalım bu sefer gol atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, atmayı deneyeceğim. Atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Aman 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 aman. bir bir oldu arkadaşlar. Çok kötü. Topa vurduk bakalım. Dark Padişah skor attı. İşte bizim ismimiz yazdı arkadaşlar. Bunu bekliyorduk ve muhteşem bir gol attık. Bu sefer atacağız dedik ve attık. Dark Padişah ismimiz de yazdı orada. Hadi bir gol daha mı? Bir gol daha mı? Ve üç bir oldu. üç bir öne geçtik. Tricky attı bu sefer. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım bu sefer bir, bir gol daha. Hadi, hadi bir gol daha. Son üç dakika. Bu son maçımız arkadaşlar. Yukarı vurduk da. Bırak bana, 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 bana bırak. Çok güzel çıkardık. Aslında kaleye gitse golmüş. Hadi ve dört bir. Asist yaptık. En kötü yani asist yaptık. Güzel. Ve beş bir arkadaşlar, bu maç bizde. Daha bitime iki dakika yirmi saniye var ve, e, çok rahat bir şekilde öndeyiz. Bu maç büyük ihtimalle bizde. E, dediğim gibi arkadaşlar, yarın Hex videosu gelecektir. Like ve yorum atmayı unutmayın bu videomuzda da. Daha çok mini games ve futbol oyunu istiyorsanız. Eee, aslında bir fikir var aklımda, bakalım. İleriki zamanlarda açıklayacağım onu da. Mini games'lerle alakalı. E, yapabilirsem sizlerle beraber bir takım kurup onlar orada full, e, mini games atmaya çalışacağız. Ve altı iki yapıyoruz. Bir golle dediğim gibi benden var. Ah be, vuramadım. Bir gol daha. yedi iki. Adamlar çıksın bari. <laughs> Yine a-, aynı adam atıyor vallahi, full atıyor. Noob diyor. Bakalım. Ee, şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bu ara kanalımız full Minecraft üzerinden gidecek. Ara sıra bilmiyorum atabilirsem, ee, oynarken, çünkü videodayken bilgisayar, e, kasıyor ve, e, oyunda çok fazla anlaşılmıyor League of Legends'ta. Bakalım yapabilirsem onu yapacağım arkadaşlar. Bu arada kaleci benim. Kaleci be-, beni koydu kaleye. Kaleciyiz, hadi bakalım. Kalecilik de yaparız. Son elli saniye zaten kaç tane? dokuz tane gol yem-, ya da sekiz tane gol yememiz imkansız. Kaleci kalesinden çıktı. Kaleci vuruyor. Kaleden kale gol mü? Hayır. Ulan nereye vuruyorsun? Abi kendi kalesine attı galiba.
Ve gol. ona üç arkadaşlar. üç on skor. Gerçekten de zevkli ama yani oynaması bayağı bir zor. Bakın topa vurduk, nereye gitti? Görüyorsunuz sizler de. Evet, üçe on bir. Ve son altı saniye arkadaşlar. üçe on iki, artık adamlar zaten pes etti. Ben de bıraktım yani. iki saniye bırakalım. Ve Red takım wins yazıyor. Ee, yine kazandık arkadaşlar. İki maç attık. İkisini de kazandık. Daha çok böyle mini games ee, ve Hypixel ya da daha değişik Mineplex serverlarında gibi e, ya da CubeCraft'ta Bed Wars, Egg Wars gibi, gibi mini games gelmesi istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın ve yorumda hangi mini games istiyorsanız onun adını yazmayı unutmayın. Ee, bir sonraki mini games'imiz muhtemelen üç gün sonra gelecektir. Ya iki ya üç gün sonra. Yarın ee, Hexxit gelecek. Ondan sonra Survival Games gelmeyi plan- e, atmayı planlıyorum daha doğrusu. Ondan sonra büyük ihtimalle mini games gelir diye tahmin ediyorum. Ee, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Ee, yarınki Hex videosunu izlemeyi unutmayın. Ee, hoşça kalın. Şöyle bir bitiriş yerimize gidelim. Bu şurası da yeni bitiriş yerimiz arkadaşlar. Şöyle hoşça kalın, esen kalın ve bay bay.